Bir zamanlar çaresiz ve yoksulluk içinde yaşayan bir adamcağız Hazreti Musa'ya giderek, "Ey Allah'ın elçisi, ailemle birlikte büyük bir geçim sıkıntısı çekiyorum. Ne yaparsak yapalım rızkımız çoğalmıyor. Allah'tan benim için yardım dileseniz belki hayatım değişir," der. Hazreti Musa adamın bu haline üzülür ve Allah'a yönelerek dua eder. Allah Teala da Hazreti Musa'ya, "Ey Musa, bu kuluma iki tohum ver. Bu tohumları ekerse rızkı artacaktır," buyurur. Hazreti Musa Allah'ın emrine uyarak fakir adama iki tohum verir. Adam tohumları eline alınca içinde bir kararsızlık oluşur. Kendi kendine birini eksem, diğerini saklasam daha iyi olur. Belki ileride lazım olur diye düşünür. Fakat bir yandan da ya biri boşa giderse diye endişelenir. Sonunda tohumun bir tanesini toprağa eker, diğerini ise güvencem olsun diye saklar. Aradan aylar geçer ama ektiği tohumdan hiçbir filiz çıkmaz. Sakladığı tohum ise zamanla çürüyüp gitti. Adamcağız bu duruma çok üzülür. Derin bir pişmanlıkla Allah'a yönelir. Ey Rabbim, senin vereceğin rızka güvenmeliydim. Neden her şeyi kendi aklımla hesapladım? Küçücük bir tohumdan fayda beklerken asıl bereketin sendeki olduğunu unuttum, diyerek dua eder. Hazreti Musa da adama şöyle der: Allah'ın rızkı sınırsızdır. Her şey onun takdiriyle olur. Sen tohumunu saklamak yerine Allah'a güvenmeliydin. Allah'ın verdiği her nimeti doğru şekilde kullanmalıydın.